Şarkı sözleri tepki çeken Sezen Aksu'dan günler sonra ilk açıklama, kırk yedi yıldır yazıyorum, yazmaya da devam edeceğim. Ünlü sanatçı Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısında söylediği, "Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e" cümlesi nedeniyle, ülke gündemine oturdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da dün cuma namazını kıldığı camide, isim vermeden Aksu'yu eleştirdi. Peş peşe gelen eleştirilerin ardından Sezen Aksu açıklama yaparak, "Beni öldüremezsin, sesim, sazım, sözüm var benim. kırk yedi yıldır yazıyorum, yazmaya da devam edeceğim," dedi. iki bin on yedi yılında çıkardığı, Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısındaki, "Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e" sözleri nedeniyle tepki çekmişti. Erdoğan da tepki göstermişti. Son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün cuma namazı için gittiği camide, "Hakaretlerin bini bir para. Bütün bunların karşısında dimdik duracak olanlar sizlersiniz. H Z Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da had bildirmek bizim görevimizdir." İfadelerini kullanmıştı. Yaşananların ardından bugün yazılı açıklama yapan Sezen Aksu, öncelikle bireysel veya kurumsal olarak, ayrıca T V kanallarındaki açık oturumlarda, sağduyulu açıklamalarıyla farklı açılardan ele alıp konunun anlaşılmasına çalışan, destek mesajları veren, arayan soran, tanıdığım tanımadığım tüm dostlarıma teşekkür ederim, dedi. Malumunuz olduğu üzere konu ben değilim, konu memleket diyen Aksu, iki bin onda yazdığı Hop Dedik ve yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide yazdığı Avcı isimli şarkılarının sözlerini paylaşarak, sonuç olarak kırk yedi yıldır yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim, ifadelerini kullandı. Öncelikle bireysel veya kurumsal olarak, ayrıca T V kanallarındaki açık oturumlarda, sağduyulu açıklamalarıyla farklı açılardan ele alıp konunun anlaşılmasına çalışan, destek mesajları veren, arayan soran, tanıdığım tanımadığım tüm dostlarıma teşekkür ederim. Malumunuz olduğu üzere konu ben değilim, konu memleket. Kendimi bildim bileli çeşitli insanlık hallerini gözlemliyor ve söze döküyorum biliyorsunuz. Mesela iki bin onda şu şarkıyı yazmışım. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.